Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Colt ile gameplay yapacağım. iki bin Göl adında haritamız var. Güzel bir harita. Yani bu harita Colt'a da uy- uyan bir harita arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir hafta YouTube'a bakmadım. Yani e, benim e, YouTube'dan YouTube bıraktım sanırım ama bırakmadım arkadaşlar. Sadece kötü bir, bir gün kötü bir olaydan dolayı e, biraz ara vermek zorunda kaldım. Neyse. Ama devam edeceğim arkadaşlar yani. Neyse arkadaşlar bunları şimdi konuşmayalım. E, çift hesaplaşmada iki bin gol adında map'imiz var arkadaşlar. Ama gireceğim şimdi. Oynaya bastım ve girdim. Maçımıza girdik arkadaşlar. Evet, random giriyorum. Yanıma inşallah iyi karakterler gelir. İyi oynayanlar gelir daha doğrusu. Cis onu alsan. Sen şunu bir ye kanka. Onu yemeyi hak ettin yani. Yükü çalan. Neyse onu bir yedin ya. İçimde yağlar eridi ya. Tamam, o spotun canı çok az bu arada. yedi yüz can. Kanka bence istersen dalma. Çünkü yedi yüz canı var. Aynen bak. Bence de mantıklı onu yaptı. Yani dalsa çünkü sıkıntı. Oo dur. Dalsa çünkü sıkıntı arkadaşlar. Yani. Onu sen bir ye. Tamam şu kutuyu alalım. İnşallah şurada adam yoktur. Var mı? Yokmuş. Zaten bu kutunun aşağısına adam, adam olmayan yukarıda da olmaz arkadaşlar bu arada. Onu söyleyeyim. Dur kanka sen bana sal kanka, bana sal. Ben bunu alayım. Of, öldürdüm ama öldüm. Bizimki biraz biraz yani biraz mı çok mu farkında değilim. Neyse ya. Evet. Adamın ismi bak Pikep. Ne biçim bir isim ya. Kanka bunu bekle ben alayım. Ya sen mi alsın acaba? Ha ben de tek yerim. Sen al ya. Ya da bir bekletelim arkadaşlar. Bu bir beklesin. Bir mühim bir mevzu olursa direkt alır gideriz. Ben şöyle ultimi tutayım da aşağıdan bir takım, takım gelebilir. Hadi kankalar ne zaman? Oha onlar oraya oynamaya başladı. Ha, ben bunu alırım. Şöyle buraya sıkarım. Sonra seni de böyle kanka sen vurursun herhalde ona. Bizim Jessie biraz noob gibi. Ama yani neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Oradan da sıkma açısı yoktu daha doğrusu yani. Sıka, sıkamazdı yani oradan da. Biz bu el birinci olabilir miyiz? Yani biraz zor. Ama o Piper'ın canı çok az. Bize öfke verdi mi? Vermiş ve burada. Piper öldü. Şöyle bir öfke time. Hadi be çok kötü. Öfke dedim ulti yani. Aldım. Gel aslanım gel. Direkt aldık arkadaşlar. Evet birinciliğimiz win. Çok güzel.
Şimdi e, tabii buna devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada bu, bugün bu videoda da yirmi bin olacağım. on dokuz bin dokuz yüz doksan kupadayım. on kupa var. Arkadaşlar benim yani en yüksek kupam yirmi bir, yirmi bir bin beş yüz. Ama ben e, oyunu bir ara, uzun bir ara süre verdiğim için e, tabii düştü kupam. İşte onları kasıyorum. mister P sen alttakini al kanka, ben bunu alırım. Dur. Onlar iyi sıktı. Abi dur, onların nişanı daha iyi. Onların daha iyi kolu var abi, ben onlara hiç bulaşmam. Ben şu öfkeyi alıp gideceğim buradan. Bu öfkeyi almazsam sıkıntı çünkü. Ama böyle de dur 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 bak. Şöyle bir şunu abi, kolum yok ki benim kolum. Biraz nişancı karakterler oynamam lazım arkadaşlar. Konuşamadım. Şu an alttan adamlar gelirse direkt aradayız yani. Sıkıntı. Abi inşallah alttan adamlar gelmez diyorum. Ben şurayı bir kıracağım ya. Çünkü or orası hep saklanıyordu. Bak Jessie, biz orada adam darlıyor. Sen bize sıkıyorsun kanka, yapma böyle. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin Jessie. Canından öyle ölürsün işte. Sinirlendim ya. Biz orada adam darlıyoruz. Ortadan bize sıkıyor. Ayıp ya. Şöyle bir ulti gelsin mi? İyi, güzel vurduk biraz. Çok, çok, çok arada yani. Şuna bir tane vursanız. Heh, şükürler olsun bir takım azaldı ya. Jessie bak, Jessie bize sinirlenmiş. mister P kanka yeme Jessie'den. Oh, hadi bakalım. Şimdi şansa valla. Yani aslında çok da şans değil. Yani en kötü üçüncü olacağız arkadaşlar bu el. Çünkü yani zor bir durumdayız şu an. Belki ikinci de olabiliriz ama belli değil. Tamam, üç takım kaldı. Şu tamam, şu an bak sıfır kupayı garantiledik yani şu an. Of. Abi yapma. Abi Allah aşkına bak. Cino, bak bir tane daha adam, bir tane daha şu bo ölse. Ya abi ne yaptın ya? Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ben buna devam etmem. Yani bir win bir de üçüncülükle gidiyoruz. Bence güzel bir başlangıç. Arkadaşlar bu arada e, videoyu beğenirseniz like atıp lütfen abone olun. Beni yetmiş abone yolunda desteklerseniz çok mutlu olurum. altmış abone olduk arkadaşlar. İnşallah yetmiş oluruz.
Nita. Arkadaşlar bana abone olanlar biraz aktif olsun lütfen. Yani çünkü aktif olmuyorlar bazıları. Yani altmış abonem var. Videoma çok az like geliyorlar. Çok az like geliyor yani. Bu kötü bir şey bence. Ha, sen öl kanka. Abi can bastı ya. Neyse gene de öldürdüm. Şurada adam var mı? Adam var. Of çok kötü sıkıntı yani. O canlan. Allah'tan orayı denedim ya. Of sekizlik bir de. Abi yapma abi. Tamam abi sensin kral ya. Of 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 ne yaptın? Ne yaptın ya Leon abi ikincilik bugün bu yani bugün üç ay üç konuşamadım. Bu el üçüncü olsak bile yani güzel bence çünkü kanka oraya gitme, orada sekizlikler var, orada dokuzluklar var, kanka oraya gitme. Abi oraya gitme dedim mi? Abi duymuyor ki beni, nasıl nasıl desin yani. O da haklı yani bir sonuçta da. altı, beş, dört, üç. Abi yetişemedik. Yok abi arkadaş yani yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Belki bu videoda yirmi bine ulaş, ulaşamayız ama bir dahaki yarınki veya öbürsü günkü videoda net ulaşacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Penny geldi yanıma. Arkadaşlar bu e, elden sonra bir el daha atayım, sonra videoyu sonlandıracağım. Abi bu adamlar yani noob mu nedir nedir? Ben gitmiyorsam kutu bak. Bak abi şu bir mantık. Orada iki tane kutu var. İki tane bir tane mi ne? Karıştırdım şu an. Neyse. Orada kutu var. Ben gitmiyorsam demek ki orada bir adam var kanka. Sen niye gidiyorsun ya? Hadi bakayım. Öyle gelirsen böyle gidersin. Hmm, çok güzel aldık arkadaşlar onu. Neredesin? Abi. Abi arkadaşı doğdu. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Neyse arkadaşlar son bir elle atalım. Sonra da video sonlandıracağım. Daha sonra elimiz savaş topunda olsun. Bu da güzel bir map savaş topunda. Hadi bakalım son elde savaş topunda gelelim. İnşallah bu elde de bari artı sekiz alırız da videoyu kupa, e, kupayla bitiririz inşallah. Artıyla bitiririz yani daha doğrusu. Abi şu koltuğun menzili biraz daha uzun olsa var ya, bu çok çalışacak yani bu şey. Kanka yedin mi onu? Bak abi Piper o yani. Tamam bak Mortis falan olsun neyse de. Yani ya yok. Biraz bak arkadaşlar biraz, biraz geç, geç saatlerde oynuyorum. Yanıma gelenler genellikle noob oluyor. Bazıları A F K oluyor. Dur şöyle. Arkadaşlar yani böyle geceliğin herkes hiç kimse oynamadığı için oyun bot atıyor. Bot atınca da biraz sıkıntı oluyor işte.
Bazıları e, geceleyin Brawl Stars oynayın diyorlar da arkadaşlar o doğru bir şey. Aynen geceleyin Brawl Stars oynayın ama siz tek başınıza oynamayın. Arkadaşlarınızla oynayın. Çünkü e, yanınıza gelen adamlar noob olacak. Onlar şundan diyor arkadaşlar. Çünkü geceleyin hiç kimse e, oynamadığı için Brawl Stars bot atıyor oyun. O yüzden daha kolay kupa kasarsınız. Ondan diyorlar. Yani öyle şeyleri. Neyse arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. E, eksi altı yedik. Ama yarın veya öbürsü gün net bunu yirmi K'ya kasma videosu gelecek arkadaşlar Colt ile. Yani inşallah gelir. Yani gelir ya büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.